Huni bizim sevdamız.
Arkadaşlar Huni bizim sevdamıza hoş
Hoş geldiniz.
geldik Afyon.
Hey!
Geldik Afyon.
Babamı kesen ben.
Arkadaşlar günün konusunu veriyorum. Hazır mıyız?
Evet.
Bu konuları hep sen niye veriyorsun ya? Ben vermek istiyorum ya.
Hadi sen ver.
Sanki böyle bütün gün.
Bugün çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim sizin için ve sizin için.
Açmıyorum, buyurun.
Yok.
Arkadaşlar konumuzu söylüyorum. Dünyanın en saçma meslekleri.
Buyurun, çok iyi.
Vay!
Evet.
Enerji. Sende var, bayağı saçma meslek var sende.
Var mesela otelde oda kiraladın. Eğer arzu edersen e, biri gidip yatağı ısıtıyor.
Evet.
Bir güzel yatıyor orada ısıtıyor.
Aa.
Sonra sen gelip yatıyorsun.
Bu şey mi ya?
Böyle bir meslek var.
Isıtıcı. Ee, kim var ısıtıcılardan elimizde? Hayri abi. Hayri abi iyi ısıtıyor. Gelsin.
Hayri.
Böyle sürtünerek mi ısıtıyorlar acaba?
Vallahi bilmiyorum, içinden bir
Hayır, yorganı kafasına kadar çekiyor.
ya da içinden bir gaz falan da çıkarıyor olabilir.
Gaz.
Kokmaması benim için çok önemli olurdu öyle bir.
Yeni mezun oldum ve öğrenci evindeydim.
Evet.
Görüyordu, denizin rüzgarı direkt içeriye giriyor. Çok soğuktu.
Çekti.
Yatağın içindeyken bir gaz çıkarıyordum. O gaz hiç ısıtmıyordu.
Evet.
Nasıl bir şey olabilir diye sormak istedim.
Sen onu aynı zamanda bir ateşleme sistemi kullanman <laughs>
Peki.
<laughs>
lazım ki metan gazı.
Bak bir dahaki bir dahakine mutlaka yap. Bak tam gaz çıkarırken yatağın içinde çakmakla mut- mutlaka yap.
Evet, yap yap sen onu bir dene.
Tamam mı?
Ücreti de üç yüz ila beş yüz dolar arasında.
Abi sana bir
Cepte.
Tesiri.
şey söyleyeyim mi? Yakarım o yatağı.
Sen bir saatten daha...
O yatağı yakarım. beş yüz doları versinler. Dünyanın en seç.
Var abi, büyük büyük kapı sorumlusu. Benim aklıma gelen şey hani Anadolu'nun Türklere açılan kapısı vardır ya.
Bakıyormuş.
Yani hiç bakmadım.
Ne kadar kazanıyormuş acaba, hiç baktın mı?
Kapı.
Hayır, ben şimdi karar vereceğim. Isıtıcı mı olayım, büyük kapı sorumlusu mu olayım ya?
<laughs>
İş...
Ee, ben şuna takmışımdır.
Çağrıl, sende var mı?
Hep koltuk altı koklayıcıları var.
Ha, koku uzmanı.
Niye?
Evet.
Hastalıkları teşhis etmekte bazen kullanıyorlarmış onu.
Allah Allah.
Ha, geçmişte.
Ve bu hafızalarında bütün kokuları böyle tutmakla ve o kokuların neye benzediğini veya neyi işaret ettiğini hafızalarında tutuyorlarmış.
Bence bunu deneyelim.
<clears throat> Oh no, oh no, oh no no.
<laughs> Oh no. Hayır mesela... İshal mi oldu? <laughs> Hani bir de oynayıcılar, cenazelerde ağlayıcılar.
Komik değildi, evet.
Evet, o çok iyi.
Evet ya.
Gerçekten Türkiye'de var. Bunun kart vizitini falan yaptırmışlar. Her türlü düğün, organizasyon, sünnet, cenaze işlemlerinde ağlayıcı.
Evet ya.
Çok duygusal bir şey, acı bir şey aslında. Akrabası, eşi, dostu olmayan herhalde bunu yap. Varlıklı aileler hani böyle kendilerini oba hadi bakalım ne yapıyorsun dememek için onları oynatıcı olarak mı çağırıyorlar acaba?
Bir daha yapar mısın ya?
Nasıl hocam tam olarak?
Hoba hadi bakalım Ankara'nın bağları da büklüm.
Telif yeriz, sus sus hoş.
Bakalım. Ee, balina kusmu temizleyicileri altmış bin T L kazanıyorlarmış ayda.
Ha evet. Balinanın içine giriyorlar.
Evet.
Eskiden gaz yağı yapmak için, bu gaz lambalarını
Aa, evet.
Hı.
yapabilmek için o balina yağını kullanıyorlarmış. Çok yanıcı bir maddeymiş o.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden e, balina yağı çok kıymetliymiş.
Filmlerde de geçiyor zaten.
O içindeki kusmuğu da En değerli olanmış, en pahalı, hem ulaşımı zor diye.
Kusmuk.
E, onun içine böyle adamları sokarlarmış, kovalarla böyle çıkartırmış ama e, on saniyeden fazla kalamıyormuşsun.
Beni kimse temizlemedi bu zamana kadar.
Ayı temizleyicilerinden bahsetmiyoruz. Balina temizleyicilerinden bahsediyoruz.
Ha, oynak balina hani.
Nasıl olur oynak balina?
Ha böyle.
Hele.
Abi
Yine.
Profesyonel kucaklayıcı. Bende parası yok.
Ay bir kucaklanasım geldi deyip para verip kucaklat.
Var, böyleleri de var.
<laughs>
önümüzdeki bölümler silsilesinde rejinin şeyi çok yüksek.
Emeği çok yüksek.
Emeği çok yüksek.
Bravo, bravo
Evet.
Teşekkür ediyorum.
gençler, bravo.
Yani izlenmelerimiz iki yüz üç yüz olsa bile e,
Dört tane. Sekizi burada.
iki yüz üç yüz.
izlenmemizden daha kalabalık bir ekibe sahibiz.
<laughs> Zaten diyoruz arkadaşlar.
Yani inanmazsınız. Hayır, enteresan olan şu yani kendimiz bile tıklamıyoruz. O kadar sıkıntılı bir durum var.
Ne yazdım?
Abi, sence ben deli miyim?
Evet. Hayır değilsin.
<laughs> Abi, flört koçu bence
Hayır değilsin Sezgin.
Şu mu flört edeceğin kişiyi mi ayarlıyor? Bir verin numarasını.
Ya bu bir şey söyleyeceğim. Bu meslek değil.
bence
Numarasını bir
Bu
bu meslek olamaz.
verin. Numarası,
bu bir meslek değil. Bu
Meslek olamaz.
numarasını bir verin. Numarası.
bu bir meslek.
Yani
Bana ilginç geliyor. Sen med...
El ele tutuşmak değil mi? Biliyoruz sana ilginç geldiğini. Ama insanlar öyle yapıyorlar Ayşe.
İstediğimiz Aquapark gerçek bir
Aa, Çağrıl bir şey anlatacakmış.
herkesin içi gitti.
hikaye. Tadilat yapılırken e, Alanya'da bir aquaparkta e, maket bıçağının ucu koptuktan sonra kaydıraktan maket bıçağının ucu iniyor.
Ucu kopuyor. Evet. Evet.
Ondan sonra kaydırağın eklem yerine sap düşüyor, kalıyor. Ondan sonra aquaparkı açıyorlar.
Evet. E.
Açtıktan sonra suyu basıyorlar.
E.
Gidiyor bir tane çocuk.
Evet.
Cool cool böyle bak.
Hı hı.
Ondan sonra aquaparkın tepesine çıkıyor kaydırak.
Evet.
Sonunda götü kesilmiş falan dersen yirmi kalma.
Ondan sonra tam kayarken işte götü, sırtı, bütün e, kaydırağa temas eden bütün yerleri kesiliyor.
Kesiliyor.
Bunu biz kaydırağa binmeyelim diye mi anlatıyorlar? Kişisel bir tecrübem var aquaparkla ilgili.
Çıkmayın.
Kaydım, daldım hemen.
Evet.
Arkamdan ne bileyim Sezgin kilosunda bir çocuğun indiğini.
Lan neden hep ben lan? <laughs> Allah Allah! Hayatınızda.
Aslında korkunç olan kaydıraklar değil, o çocuk işte.
O çocuk evcil hayvan yiyeceklerini tadanlar.
Biz yet Ben tattım.
Para verdiler mi? Önemli olan o.
Ben merakımdan tattım.
Kaç para?
Hayvanın yiyeceğini.
Millet bunu iş olarak yapıyor. Sen neden insanların uzmanlık alanına <laughs> giriyorsun?
Sen gerçekten şu ekranda görünenden daha iğrençmişsin yani.
Ama kırt kırt kırt.
Yani
Yedim işte.
Kuzum niye öyle şeyler yapıyorsun?
yani neden yani?
Bak bu programı anam baban izleyecek. Yapma kurban olayım. Bak
Bir şey diyeceğim.
Ye, yeni
kaydıraktan sonra seni evlatlıktan reddetmemişler.
Bak.
Haftanın videolarına geçiyoruz.
videolarını izleyelim.
Buyurun Sayın Reji. Sayın Reji derken de yüz elli kişiye sesleniyorum.
Rejide Yağmur.
En kötü şey erkeklerin küpe takmaları, saç uzatmaları, bıyık koymamaları, e, yani karı gibi giyinmeleri. İkincisi bir de kulağını kuyruğunu deldirmemeli. Erkek dediğin. Erkek değil mi? Karı mı? Kadınlar takıyorlar şimdi küpeyi yüzüğü, erkek de takıyor, ben anlamadım bunu. Eskide, aa eskiden bir saygı sevgi vardı. Hani eski erkek babamın zamanındaki erkek oğlum. Şimdi erkekler olmuş kadın, kadınlar olmuş erkek. Yani bu öyle. Ah pisler, ah onu hiç sorma, sigara içiyorlar, zıkkım içsinler de. Onu öyle tükürüyorlar ya mikroplar. Ona çok kızıyorum ben. He.
Teyzeyi konuk alalım ne olur.
Bir şey diyeceğim. Bir başını açsana bir.
Bulalım, getirelim bir yerden.
Allah aşkına bir başını aç. Başındakine bir detaya bak, atlamayın. Bak başını bir başında bir detay.
Bıyık koymamaları, e, yani
Bu ne demek?
Yani?
Büyük olmamaları.
Bu ne abi? Bu ne abi?
Büyük olmamaları diyor.
Büyük olmamaları.
Bıyık olmamaları anlıyorum ben. Bıyık olmamaları diyor ya.
Hayır abi, o, o oradaki o
Hayır abi ya.
Bak bıyık olmamaları diyor.
Büyük.
Bıyık diyor. Bıyık. Ama buyuk derdi o zaman bence.
bir daha de bakayım.
Buyuk.
Bilmiyorum.
Ama o anda kaşı gözü ayrı
Bıyık olmamaları.
Bıyık olmamaları.
oynadığı için siz şüpheleniyorsunuz değil mi? Yani bıyık olmamaları yani küçük Teyze eski
<laughs> Falan yani.
Tabii tabii.
şeyler olsun istiyor. Eski görüşler, örf, adet.
Gelenekselci abla.
Demek ki eskiler büyük.
Klasik dönemden teyze.
Eskiler büyük.
Evet, devam.
Yedi buçuk.
Yedi buçuk.
Yedi buçuk hunili.
<clears throat> Merhaba.
Merhaba.
Benim adım Nergis.
Ha.
Soyadım Aksu.
Ha.
Tasarımımı yapabilir miyim? Tamam. Okey. Make-up. Mesela ben bunu çok severim. Niye? Göz altlarım mesela morlukları böyle güzelleştirir. Mesela böyle e, nasıl diyeyim, böyle güzelleştirir işte, değil mi? Tavsiyem size, tavsiyem o kadar yani. Değil mi? Mesela bu. Bunu çok severim. Yani bunu çok severim. Çok severim. Bunu çok bayılırım. Niye? Çok güzel bir şey. Dudağımı nemlendirir değil mi? Bu. Bunu çok severim mesela. Çok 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 çok.
O biçim yaptı. Tasa şey yapıyor ha.
Instagram'ı
Böyle diyor, böyle falan filan diyor. Bunu böyle, bu şöyle falan filan diyor.
Buna. Çık arkamdan. Çık. Mesela bunu çok severim mesela. Flormar. Flormar. Bunu Flormar'dan aldım. Mesela bunu kullandığımda yüzüm bir şekilleşiyor ya. Çok evet güzel oluyor mesela. Ben bunu kullandığımda yüzüm böyle güzelleşiyor. Çok güzel oluyor. Kokamını verin. Kaldır işte onları. Kaldır. Kaldır. Bitti.
<laughs> Çok iyi bir sonu.
Vallahi çok iyiymiş yavrular ya Allah.
Bitti.
Ee, <laughs> resmen ileride çağrılan bir kız çocuğu olursa aha böyle olur.
Çık diyorum saça. Tipi de benziyor ha bak.
<laughs> Benziyor.
Evet, e, bu kulis sanat kalemi. Ben bunu çok kullanıyorum. Çok güzel yazılıyor. Buna yüzüme çiziyorum. Bu çok başarılı. Ondan sonra dur yapma, yapma video çekiyorum ya.
Ondan sonra bu da kulis sanat kalemi. Bunu daha çok seviyorum. Bu yüzüme değişik şekilde. Anne! Sen git buradan! Git! Ondan sonra bu kağıt mesela en sevdiğim kağıt. Ben bunu çok kullanıyorum. Yüzünüze bunu rulo haline getirip burnunuzdan sokarsanız gerçekten çok etkili oluyor. Bırak diyorum, bırakın hepiniz bir gidin. Evet videom burada. Sen geri zekalı neler yapıyorsun? Videom burada bitti!
Puan kostü.
Ee, hemen bölümdeki challenge'a geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi bu bölümde yeni bir challenge'ımız var. Bu da tuvalet kağıtlarını uzattık. Ee, iki tane içi su dolu bardağa koyacağız. Peçetelerin üzerine, tuvalet kağıdının üzerine. Onlar da çekmeye çalışacaklar. Suyu dökmeden sonuna kadar getirebilen oyunu kazanacak.
İddiasını koyalım. Ben boş oynamam.
yüz lira.
yüz
Adam başı.
yüz lira ya hiç de bile dört yüz lira güzel bir para bence.
lira çok da azmış ya. Birinci olan mı alacak dört yüz lira?
Bence dört yüz ideal. Aynen dört.
Ha, o zaman tamam.
E herhalde bir kişi kazanacak sonuçta.
Ver koy abi yüz lira.
Tamam.
Tamam ben de.
Yarışanlar koysun.
Tamam.
Sonra da biz koyalım.
Ha tamam koyduk.
Hadi bakalım oyunu başlatıyoruz. Şu paraları şuradan alayım ben.
Ee, ıslanmasın.
Ben bu tuvalet kağıtlarını odamdan getirdim.
Şey bende dursun, şey olmasın. Evet buyurun.
Odağından mı? Bir de hız da önemli yani.
Evet. Şahane pazar vardı eskiden.
Evet, hazır olduğunuzda başlayabilirsiniz.
Üç.
üç, iki, bir, başla. Din dirin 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 dit dit.
Yavaş be. Aha, aha Serkan gitti Serkan. Aha, Çağrıl kazandı.
Benimki kaldı.
Çağrıl kazandı.
Bu turun galibi Çağrıl Atay.
Tebrikler.
Ben elendim. Şimdi hazırlamışlar çakallara bak.
Biraz önce.
Buyurun. <clears throat>
Peki buyurun dikkat. Üç. Ortada dört yüz lira var. Kan gövdeyi götürüyor. Çağrıl galibiyete yaklaştı. İkinci rakip için bakalım kim gelecek. Üç, iki, bir, başla.
Ayşin, Ayşin başladı, Sezgin hızlı başladı.
Ama çok hızlı
Ay, Sezgin önde,
Ayşin yıktı ortalığı ya.
döküldü ya.
Sezgin, Sezgin gidiyor, Ayşin döktü.
Ayşin yıktı.
Ay, Ayşin'in döktükleri sulara engel olmaya başladı. Sezgin, Sezgin olduğu yerde duruyor.
Hiç yürütmeyeceğim var ya.
Sezgin olduğu yerde, Sezgin hiç ilerletmiyor.
Hiç yürütmeyeceğim bak.
Sezgin farklı bir strateji belirledi. Ayşin, Ayşin devam ediyor. Ayşin devam ettiğinden bütün Sezgin, Sezgin döktü. Sezgin döktükten sonra Sezgin ilerlemeye başladı. Ay, Ayşin, Ayşin devam ediyor. Ayşin'in bu halde, Ayşin'inki koptu Ayşin ve
Sezgin'inki koptu. Sezgin aa gitti. Sezgin.
Ama öndeyim, ama
Sezgin kazandı.
Bir dakika durduk.
öndeyim, ama öndeyim.
Durduk. Sen öndesin. O ara kadar Sezgin'inki kopmazsa mesele yok.
Sezgin iki kopmadı.
Kop hadi.
Sezgin devam ediyor. Sezgin, Sezgin çok kritik meselelerde
Lütfen kop.
Kopmadı. Kopmadı.
kopmak üzere.
Ay, Ayşin aldı.
Az.
Ayşin aldı.
Eşit değil mi ya?
Finalin adı Çağrıl Ayşin. Evet arkadaşlar masada dört yüz lira var. Böyle koydum.
Suyumu dökeceksin.
Döküyorum. <laughs> Tamam. Finalin adı Çağrıl Ayşin. Kazanan dört yüz lirayı alır.
Başarılar.
Heyecan dorukta. Ayşin senden yanayım kardeşim.
Bak ya.
Çağrıl ben seni tutuyorum
Ama ben, ben.
Birlikte ezeriz.
kardeşim.
Birlikte ezeriz kardeşim.
Hey, beni tutmazsa ayıp olur.
iki yüz liraya verirsin değil mi?
Evet.
Hmm.
Üç.
Reji. iki, bir, başla.
As
Ay, ay.
Çek çek.
Ayşin hadi Ayşin. Ayşin çok iyi gidiyorsun. Ayşin hiç, hiç devam et, devam et, devam et, devam et. Ayşin devam et, kurban oldum.
kazandı kazandı.
Ayşin geçti. Ayşin dört yüz lirayı aldı. Ayşin zafere gidiyor. Zafere gidiyor. <laughs> Evet Ayşin Çağrıl'ı alt etti. Kardeşim hayrını gör, dört yüz liranın keyfini çıkar.
Oh.
Ama Çağrıl da gayet iyi mücadele etti. Tebrik
Na
Gelin gelin şöyle gelin
ediyorum.
na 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 na
bari.
Gayet iyi
na
Şuraya gel şimdi.
mücadele ediyorum.
na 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 na.
Şöyle gelin arkadaşlar, programı kapatalım. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi tıklayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Abone ol.
Ee, yeni bölümleri takip etmek için bildirimi açmayı unutmayın.
Takip et.
Unutmayın.
Evet.
Şuradan zil mil gibi bir şeyler, onları vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.